3x'li merhaba. Bir Grafton Farmhouse daha yapıyoruz. Bu sefer inatla giriyoruz. Çünkü bütün Grafton Farmhouse'larda İlker öldü. İlker'i öldürtmeden bir Grafton Farmhouse bitirme challenge yapacağız. Ready up'ladım. Kasugi sen de ready up'la kardeşim.
Merhaba 3x.
Merhaba 3x. Hadi go'layalım bakalım. Listen for distant sounds. Bak verdiği ipucu o. Ben de hep öyle yaparak yerlerini buluyorum şeylerin. Hayaletlerin.
We've arrived. Check the
Discord'u kapatıyorum ben.
Aynen.
equipment, get set up before investigating.
Discord'ları kapatalım.
And remember to check the whiteboard for help.
Telefonlarımızı.
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
Please turn off your mobile phones and devices.
Fotoğraf çekeceğiz. Bu fotoğraf çekme işi Mete'de olsun. Salt ve EMF Reader var. Tamam. Çok kolay görevler. Ben yine kameramı alıyorum. Flashlight'ımı ve Spirit Box'ımı aldım.
Ben EMF alıyorum bir tane ama yok. Biriniz almış.
Al EMF. Ya bir tane daha olsun ya. Ha şeyin yeri nereydi ona bakalım bir de gençler.
Kiler.
Kiler. Az önce saklanıp kurtulduğumuz yere gideceğiz. Grafton Bleasdale'den daha güzel ama. Bleasdale'da çatı katı falan var. Bleasdale korkutuyor adamı ya. Grafton biraz daha iyi. O noktada. Feneri açmayı unutmuşum pardon. Size karanlık ekran izlettik. Adı falan bakmadık değil mi? Hello.
Yok bak.
Give us a sign. Manifest yourself.
Bakayım ben, dur.
Manifest yourself. Are you here? Are you here? Manifest yourself. Show yourself. No. Burada değil.
Adı Maria Thomas.
Maria. Maria Thomas. Manifest yourself. Give us a sign. Are you here? We are not here to steal or damage anything. Aa benim bu odada garip bir anım var ya. İlk oynadığım zamanlar geldi. O anı hissettim şu an ya. Manifest yourself. Ouija board bulursanız konuşalım onunla da. Manifest yourself. Give us a sign.
Üst katta. Üst kat koridorda.
Üst kat koridor.
Ha buldun mu? Geliyorum.
Evet.
Güzel. Üst kat koridor. Geldim kankilit. Koridorda olması hiç hoş değil ya. Orada merdivenden nereye kaçsak bulur bizi. Give us a sign. Koridor olduğunu nasıl anladın?
Ayak sesi buradan geldi direkt.
Tamam. Aa geldi. Geldi.
Bak gene geldi.
Geldi geldi tamam. Give us a sign.
Işık açtı. Sen mi açtın Mete?
O ışıkları ben açtım.
B'den konuş hacı.
O ışıkları ben açtım, evet.
Kapatıyorum, bir konuşacağım. Are you here? Are you here? Fars, Spirit Box'ımız var. Tamam, delil bekleyeceğiz abi, çıkalım. Spirit Box'ı aldık. Uzaktayım dedi kendileri. Huh. Arkadaşlarla oynayınca hiç panik yok. Işık açma Mete, gireceksen içeri de şeye bakacağım bir.
EMF aldım, EMF deneyim istersen.
Tamam. EMF aldım ben.
Ghost Orb var. Ghost Orb var. Spirit Box var. Deftere yazmış mı buradan göremiyorum ama. Jinn, Poltergeist, Mare. Fotoğraf lazım değil mi? Bir tek fotoğraf işi kaldı. Ben aldım fotoğraf makinesi. Bir şey daha alalım. Parmak izi için UV alalım bir de. Mete şey yapma istersen, zorlama, gel. Defteri yazılmış mı diye bak istersen bir. Yazılmış mı? Yazılmamış ya. Tamam, ben buradan görüyorum şu an. Okey. EMF görürsek Jinn. Spirit Box'ı aldık zaten. Fingerprint olsa Poltergeist. Ghostwriting de yok. Freezing olursa Mare. Freezing olacağını hiç zannetmiyorum. Bence bu arkadaş şey. Ama Poltergeist olmak için de çok az şeyle oynadı ya. Poltergeist de değil bu. Ben bunun Jinn olduğundan şüpheleniyorum bu arada, haberiniz olsun.
Çok fazla yere eşya atıyor ama ya.
Atıyor mu şu an eşya? O zaman Poltergeist.
Evet, 2-3 kere yere bir şeyler attı.
Tamam. EMF 5 göreceğiz ve Poltergeist o zaman hacı.
Tuza basmış sanki bu arada. Yanlış mı görüyorum?
Basmış basmış.
Kapılarla oynadım acaba? Give us a sign. Give us a sign.
Odaya modaya mı girdi acaba?
Yok, burada şu an yürüyor, tamam.
Hala yürüyor aynen.
Ya camlar...
Show yourself.
En azından camlarda parmak izi görmemiz gerekirdi ya. Poltergeist değil mi acaba?
Give us a sign. Şuradan camlara bir bakayım. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Are you here? Burada yürüyor, ödüm patladı bir an.
Show yourself please.
Show yourself. Hacı bu sanki şey değil ya. Poltergeist değil ya. Ne attı yere ki Mete?
Valla atma sesi duydum da görmedim neler attığını. Kitabın yerini değiştirmiş olabilir sanki.
Acaba bu odada mı atmadı? Ses duydum diyorsun ya. Acaba başka odalardaki bir şeyleri mi atıyor? Çünkü orada bak bira kutusu falan var. Şeyde, kitaplıkta. Yok yok, bu şey değil.
Işığı açtı.
Ne yaptı?
Işığı açtı.
Telefon.
Aa.
Bence bu şey. Jinn. EMF. Kaç? EMF kaç?
Evet.
2 değil mi?
2. 2 2.
2.
Tamam. O telefonla oynadığı için.
Bu oda ışığını sen mi açtın odanın?
Demin 3 3'e kadar çıktı bu arada.
Ben açmadım galiba ya. Bu şey abi, başka bir şey bu. Ya freezing ya da şey bulacağız burada.
Ben freezing almaya gidiyorum.
Hadi gidelim. Ghostwriting almayacağız bu arada. Fotoğrafını çekmemiz lazım. Fingerprint hiçbir şekilde göremediğimiz için Poltergeist'i eledim ben. Bir tekrar hatırlayalım. Fingerprint göremedik. Ghostwriting'de yok zaten. Freeze'de şey.
Resim kalmış bir tek.
Abi Mare de olabilir bu arada. UV light attım ben. Fingerprint görmeyeceğiz diye düşünüyorum artık. Bir de termometreyle deneyelim şansımızı. Şimdi EMF görürsek Jinn. Freezing temp görürsek Mare. Freezing temp koridorda olduğu için az alacağız muhtemelen. 6 derece.
Nerede bu ya?
Bu acaba freezing vermeye çalışıyor, veremiyor mu koridorda olduğu için? 4 dereceyi görüyorum çünkü. 3. 3.7.
EMF 3'ün üstüne çıkmadı.
Bu odada değil. Tamam, burayı kapatıyorum artık. Hall'de olduğunu anladık şu an. Banyoda mı diye. Aa, 3.3 dereceye düştü. Hall'de 3.3'e düştü. Freezing vermeye çalışıyor, veremiyor olabilir şu an. Yürüyor. Bu odada değildi. Bakıyorum şöyle içeri. 9 derece. Tam burası da değil. Şu an secure ettik. Tam bu alanda bir yerde. Merdivende dahi değil şu an. Gerçi olabilir. Bir dakika. Şeye bastı. Tuza bastı değil mi? EMF almıyoruz ama yere bir şey attı.
EMF 3'ün üstüne çıkmadı hiç.
Ya bu freezing olabilir bu arada gençler. Mare olabilir bu. Ama hiç şalteri kapatmadı. Ondan dolayı da 3. Şalteri kapatmış. Kuvvetle muhtemel şey bu. Mare. Mare ihtimali arttı şu an. Şaltere doğru git. Şaltere. Kiler. Kiler beyler.
Ananı.
Beyler kiler.
Asik. Aha.
Beni takip edin. Geldi. EMF'i kapat.
Çöktüm ben.
EMF'i kapat. Fotoğrafını çekeceğim direkt geldiğinde.
Buradayken kabul et olmuyor ya.
Ha. Geliyor. Tam yanlarda bir yerde.
Ya defol git ya.
Bitti, tamam.
Bitti.
Bu Mare arkadaşlar. Jinn olsaydı elektriği kapatmazdı. Çünkü Jinnler elektrik şebekesi açıkken, sigorta açıkken aktif oluyorlar. O yüzden Mare bu arkadaş. Freezing'i de hall'de spawn olduğu için bulamadık. Geniş bir alan olduğu için orayı tam soğutamadı. O yüzden gönül rahatlığıyla Mare diyebiliriz bu arkadaşa. Fotoğrafını çek burada. Show yourself.
EMF 4'e çıktı bu arada en fazla.
Show yourself. Show yourself.
Işığı açmış banyoyu.
Show yourself.
O kapattı ışığı.
Tamam bu şey ya. Mayor, Mayor. Show yourself. Lan show yourself. Göster lan kendini. Fotoğrafını çekip gideceğiz. Bir selfie.
Vallahi göster artık ya.
Kardeş. Alo.
Where are you? Show yourself.
Burada tam şu çöp kutusunun orada. Aa, yere bir şey attı.
Show yourself.
Hala atıyor şu an. Kalemliği. Show yourself. Bak bak nasıl yuvarlıyor.
Aynen dönüp duruyor bak ha.
Manifest yourself. Hadi gidelim ya. Bu göstermeyecek kendini. Motherfucker. Asshole. You piece of shit. <laughs> Kapıdan tam çıkarken gelen cesaret. Bu arada bir ona piklemiş. Arkadaşlar kripto borsada bu şekil bir formasyon görürseniz grafikte <laughs> Mayor işaretleyin, unutmayın. Oy. Ah. Bakalım Mayor mı? <gasps> Ne alaka?
There's some jobs ready for you.
Aa.
Poltergeist'ın olayı ne?
Eşyalarla çok interaksiyon yapması, parmak izi bırakması sağda solda.
Ben sabahtan beri söylüyorum ya. <laughs>
Poltergeist'ın olayı ne? Ne yapıyordu?
Yere bir şey atıyor.
Etrafla çok fazla oynaması.
Yere bir şey atıyor, çok interaksiyona giriyor. Niye parmak izi vermedi o zaman Poltergeist abi?
Bilmiyorum abi. O kadar ışık.
Koridorda olduğu için muhtemelen.
Poltergeist'ı ondan eledik yani. Camda bir el izi olur, bir şeyde bir prizde bir şey olur, ışık olur. Hiçbir yere parmak izi vermeden nasıl Poltergeist çıktı bu? İlla vermiyor değil, 10 dakikadır içerideyiz. Vermesi lazımdı.
Şike var ya resmen.
Evet, yalan bu. <laughs> Yalan bu. Parmakları mı yok? Neyse, bu videoda galiba başarısız olan ilk videom falan olacak YouTube'da. Nasıl Poltergeist lan?
Kabullenemiyor hala.
Nasıl oğlum? Niye parmak izi vermedi? 10 dakika içerideydik. İnsan bir cama blak yapar böyle. Titanic yapar camda. Onu da yapmadı ya. Terbiyesiz. Ay ay. Aptal herif. Vereceksin oğlum Poltergeist'san. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.